Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem okullar tatil oldu hem de hazır okullar tatil olmuşken ben de dedim ki bir makyaj videosu mu çeksem. Hadi o zaman başlayalım. Nelerim var yanımda? Bir tane rimelim var. Bir tane anlığım var ama değişik bir anlık. Yani adını çok belki telaffuz edemiyorumdur. Telaffuz edemediğim kelimeyi siz yoruma yazarsınız. Ben ona anlık diyorum. Yani doğru mu bilmiyorum. Bir tane de bebek kolonyası var ama onun kokusu çok hoşuma gittiği için aldım. Bir tane de rujum var. Renkli değil ama şeffaf. Sadece parıltı veriyor, o kadar. Çok abartılı bir ruj sürmeye gerek yok zaten. Hadi o zaman ilk önce rimelle başlayalım. Hemen alayım. Evet, aldım. Şimdi şunu açalım. Şimdi şöyle açtım. Sürüyorum. Çok güzel oluyor. Bir de arkadaşlar neye hazırlanıyorum derseniz, bu aslında biraz hazırlanma vlog gibi oldu. Bizim akşam kendi akrabalarımızla günümüz var. Onda da evde değil, Asuva'da yapacağız. O yüzden ona hazırlanıyor gibi biraz da tarz olarak. İşte neyse öyle yani. Kuzenlerle filan öyle, ben bunu sürüp geleyim isterseniz. Arkadaşlar bu arada hafiften sürdüm. Şey diyeceğim ben bir de size. İnşallah marka <laughs> gözükmemiştir. Korkuyorum şu an. Marka gözüktüyse çok özür dilerim. İnşallah gözükmemiştir. Neyse Allah. Neyse. Bu arada kombinim. Bugünkü okula giderken kombinim şuydu. Şöyle aşağısını göstermeyeyim. Orada zaten markanın adı yazıyor. O yüzden göstermemek istiyorum. Markanın adı çıkmasın, reklam olmasın diye. Çünkü telif hakkı yiyebilirim. Telif hakkı da ne dersiniz? İşte mahkemeye Allah başvurma falan fişman. Yani mahkemeye başvursa o şey neydi? Marka kazanır yani. Gerçekten öyle. Yani marka olmaması gerekiyor. Ben de bunu sür sür yetti artık. Neyse. Gözüm kötü olmadı inşallah. Tamam, olmadı olmadı. Her şey güzel. Tamam. Şimdi ikinci olarak değişik aldığım bir anlığı deneyelim. Evet, işte bu şekilde bir anlık. Şöyle ASMR. Ben bunu açıp geliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar arkadan annemle babamın sesi geldiyse çok özür dilerim. Şimdi ASMR yapıyorum. Yani adını çok söylemesem de ya benim için önemli değil ya.
Neyse çok yapamadım. Arkadan annemle babamın sesinin gelmesini istemiyorum. Rengi şöyle. Yani ekrandan koyu gözüküyor ama aslında dışarıdan çok güzel gözüküyor. Hatta çok güzel gözüküyor. Neyse. Şimdi rengi şu şekilde bir şey. Şöyle dağıtsam. Aslında şunu dağıtmak için bir tane şey alsam. Malzeme. Ben onu alıp geleyim ya. Üf, en iyisi. Evet, malzemeyi alıp geldim. Fırça. Şimdi bunu süreceğiz. Bir fırça şurada kalsın. Batmadı değil mi hiçbir şey? Batmasın. Neyse. Şimdi şu ay <laughs> gözümü sürüyordum. Çok mu yaptım ya? Neyse. Ben bunu bir dağıtayım geleyim. Dağıttım şu şekilde. Şimdi diğerine geçelim. Korkuyorum ya. Çok bastırmam inşallah. Ya çok bastırmasam da. Neyse dur bakayım. Ya niye çok oluyor bu ya? Neyse yapmam lazım artık. Şöyle bir güzel dağıtmam lazım. Da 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 da. Şöyle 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 şöyle. Neyse dağıttım gibi ya. Şöyle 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 yapsam. Domatese benzedim ekranda ya. Ama dış görünüşte çok güzel gözüküyor. Ekranda domatesim. Neyse. Ya marka gözükmedi değil mi? Hayır ya. Marka gözükmesin istemiyorum. Şimdi şunun markasını göstermeyeyim. Rujuma geçiyorum. Evet, ruja geçiyorum ya. Vazgeçmeyeceğim. Şöyle bir ruj parlamıyor olabilir. Fırçası bu şekilde. Neyse süreyim. Sür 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 sür. Şöyle de sür. Bu biraz hazırlanma vlogu oldu dediğim gibi. Aslında şuraları da sürsem miydim ya şöyle. Ha, iyi. Rujum da böyle ışıkta inşallah parlar. Parlamadıysa da neyse. Şimdi kolonyaya geçiyorum. Kolonyayı göstermek istemiyorum. Marka hemen tanınır çünkü. Şöyle sesini duydunuz zaten. Şuradan <laughs> şey geldi. Kapatayım. Marka gözükmesin. Tamam. Bu kadar. Ben birazdan şeyimi de göstereceğim. Son halimi de. Geliyorum o zaman. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir de ben şey eklemek istedim. Bu <laughs> yemek şeyi gibi gözüküyor ama şey eklemek istedim. Hani o fondöten vardı ya. Ona azıcık buraları da sürmek istedim. Sürüşüm kötü olabilir ama ben diğerlerinin kötü yazdıkları yoruma falan takılmıyorum. Çünkü biz kendimize yeteriz zaten. Benim derdim kendi başımdan açmış. Gerçi bir derdim de yok da. <laughs> Neyse. Şöyle burnum kaşındı.
Tamam. Şimdi kombinimi gösterip geliyorum. Özellikle sandalyeyi şuraya çektim. Şu şekil. Allah, marka gözükmedi değil mi? Kombinim. Şuradan göstermeyeyim markayı. Kombinim flamingolu işte. Neyse. Kombinimin aslında göstermek istemiyordum da gösterdim işte. Neyse. Tamam. Şimdi şöyle şöyle azıcık daha böyle her yerimi yapayım. Şöyle şöyle karışmayan yerler iyice karışsın. Gözükmesini istemiyorum. Ben başka yerime sürersem hemen gösteririm. Tada! <laughs> Kafama kötü sürdüm ama neyse. Şöyle boink boink yaptım. Rastgele ne gelirse artık ya. Neyse arkadaşlar, bu arada yoruma sizlerden açıksa şey yazmanızı istiyorum. Komik bir anınızı anlatın. Ya benim komik anım var aslında da yani hemen hemen yazacak kadar kısa değil. Komik anılarım benim hele özellikle akrabalarımla aşırı uzun. Hem de çok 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 uzun. O yüzden ben yazamam. Benim yazmamı isterseniz belki hadi kısaltırım. Ama detaylısını yazmam için aşırı uzun yazmam gerekiyor. O yüzden çok da yazmamak tercihindeyim. Ama siz eğer komik bir anınız varsa ve çok kısa değil de biraz kısaysa yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Yani komik anınızı anlatın da ben yorumlara bakarak gülerim zaten. Her şeye gülüyorum. Neyse, dediğim gibi. O zaman görüşürüz bebekler. Bay bay.